Her yer köpek kaynağı burası. Gel paşa gel. Bu da benim paşam. Dur paşam sana ekmek vereyim annem, bekle bir. Hayır hayır, siz değil. Sizin sahibiniz var. Paşacığım al.
Sen ne kadar güzel.
Bismillah. <laughs> Ay şu köpek çok tehlikeli ya. Bunlar ikiz mi? Ana Yunus çünkü paşaya vermedi ya.
Dur halledeceğim paşa. Dur. Dur. Dur.
Bismillah. Paşa. Paşa al bismillah. Ay bu köpek çok fena. Ha, ekmeğini alan gidiyor. Paşa da pek ekmek sevmiyor herhalde.
Al aç.
Aa, ayı ya bu.
<laughs> Bu köpek.
Yemin ederim ayı olacakmış, köpek olmuş. Bu ne?
<laughs> Bu çok tehlikeli ya.
Merhaba.
Dur, o gaz kesmiyor ya. O ekmeğe gaz kesmiyor.
Ya paşa fazla ekmek yemiyor. Bunlar yiyor ekmeği. Neyse yiyin hadi.
Ha bir de tek başına yedi.
Acayip şey fena bu. Yiyemiyor bak, önünde tutuyor. Bak görüyor musun nasıl hırlıyor? Ha, yut. Yut. Kutup ayısı. Paşama bakın ya. Paşam garip orada kaldı.
Sen kime havlıyorsun?
Bu benim ilk köpeğim paşam. Ha, bak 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 bak. Nereye atıyorsak oraya koşuyor.
Bunu çöpe at.
Nereye atıyorsak oraya koşuyor.
Bir saniye.
<laughs>
Döverim ki.
Döversin.
Zümra geliyor.
Yemiyor, bırak yemiyor. O yemiyor. O yemiyor.
Paşa. Oğlum alsana, veriyoruz sana.
Yemiyor işte ya, yemiyor.
Dur bak kokluyor, evet yemiyor ya.
Şimdi mama vereceğim o işte.
Bunu içeri al paşa, içeri al öyle ver.
Ben elime mi yiyeceğim? Elimde kim istiyor?
Ya bunu
O içeri koy ya.
Kedi yer mi?
Kedi yer. Ay çok kötü şey yaptı. Ay Yunus Yunus Yunus. Yunus Yunus Yunus. Çekil.
yeme de yeme.
Allah baba, şunun sahibi kim?
Yeme yeme.
Ay bunu çok kötü yapıyorlar ya. Şu
Gel. Hava iyi. Benim burada işlerim var.
hayvanı korkutmuşlar resmen ya.
Hani bu köpeği alıp gidelim ya.
Gidiyorum.
Yani her yerde bir şey. Ah kediler, hadi gidin sizin içeride mama verecek size. Siz tamam da şeyin paşam orada kaldı. Paşa hiçbir şey yemedi ya. Korktu.
Ya o zaten yemiyor, fark etmedim mi?
O böyle ekmek yemiyor normal. Bak şu köpek çok fena.
Ha, demek ki karnı tok.
Şu var ya, şu çok fena. Az önce bu mu saldırdı şu şu.
Bu.
Şu az önce.
Şerefsize bak.
Ya, <laughs> az önce bu nasıl saldırdı bir önceki videoda boğazına.
Görmüyor musun anne, ayı gibi olmuş. Her şey bu yemiş belli.
Zaten o yiyor. Paşa. Paşa gel. Gel paşam. Gel oğlum. Gel. Paşam gel. Gel sana kuru mama vereceğim gel.
Onu gidip getireyim mi?
Onu nasıl getireceksin sen? Annem korkuyor musun?
Köpek maması veriyoruz.
Yapacak bir şey yok. Git annem, gidin yiyin. Hayır.
Bana da gel.
Siz gelmiyorsunuz buraya. Yürü git. O da korkuyor oradan inmeye. <laughs> Zümra yakalayamazsın, boşuna koşma.
Ne niye alıyorsun o zaman?
Ne yapak?
Baba bence içeride de bu yemesin.
Yok buraya zaten dökmeyeceğim ama bunlar alışmasınlar buraya.
Paşam. Gel paşa. Oğlum buraya döksek öbür köpekler yiyecek.
Bak.
Gelsen içeriye.
Bak karnı tok hayvanın. Tok olmasa yerdi o.
Bu var ya, şu köpekten korkuyor. Şundan.
Şuraya bak kaç tane köpek olmuş burada ya.
Vallahi kaç tane köpek var ya.
Bu kimin köpeğiymiş ya? Ya o aç kalmaz o, sen düşünme onu.
Gel, gel paşam, gel paşam. Gel paşam gel.
Tamam.
Gel. Dur buna vereceğim ya, bekle bir. Gel paşa. Gel. Gel oğlum. Gel. Paşa gel. Paşa gel. Koş paşa.
Hangisi paşa?
Paşa gel. Şu paşa bu. Gel paşa. Paşam. Paşa gel. Paşa gel. Paşa gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel annem gel. Gel burada gel. Paşa gel. Paşa gel. Gel. Bak burada.
Resmen korkuyor köpek.
Paşa gel. Paşa gel.
Hele bu şımır.
Paşa ye.
<laughs>
Paşa ye. Paşa. Paşa burada bak paşa. Paşa bak paşa. Heh. Oğlum ye orada bak. Heh ye. Anam sonunda doyuyormuş. Nasıl aç hayvan. Oy kuzum. O köpekler sana müsaade etmiyor değil mi anne? Şuna şuna bana sırnaşıyor. Ya şunlara bak ya maşallah. Bunlar tosun maşallah. Bunlara iyi bakılmış. Ama paşam aç. Paşamı diğer köpekler koymuyor. Ay nasıl saldırdı boğazına ya. Bir korktum ki. Ye oğlum ye. Annem ye, ben buradayım. Karnını doyurana kadar ye. Seni bekleyeceğim burada. <laughs> Sakın. Oy oy oy. Korkuyorum ya tırmalarsınız diye.
Ay bu da gelmiş kendi sevdiriyor.
<laughs>
Şuna bak. Anne.
Hele benim psikopatıma bakın ya. Hele benim psikopatıma bakın ya.
Temizlenmiş şu.
Evet temizlenmiş.
Anne hele şuna bak.
<laughs>
Gir sen de gir.
<laughs> Yok ya, biz barınak kuracak kadar hayvana sahibiz yani, görüyorsunuz. Bir barınak <laughs> bir barınak açsak fena olmaz.
Ya şu beyaz kediye bakar mısın?
Ha?
2 saattir yakalamaya çalışıyorum. Kaçıyor kaçıyor.
Ay Allah'ım. Hadi. Gel gel. Ah, iyice doyur karnını anneciğim. Acıkmış ya. Hadi yiyin. Size de döktüm. Yiyin.
Gel yavru da geliyor.
Getir gel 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 pis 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 pis. Gel pis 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 pis.
Yavru kedi yakalamaya çalışıyor.
Gel hadi yiyin annem. Köpek maması diye mi yemiyorlar acaba ya? Hadi kavga etmeden yiyin. Kavga etmeyin bak. Paşa'ya az önce diğer köpek saldırdı. Bak size de saldırır. Al bir tane daha geliyor.
Gel.
<laughs>
Köpeğim ıslama. Gel.
Ne?
Gel.
Kız bu da sevgi istiyor. Ayaklarıma dolanıyor beni sev diye ya. Beni sev diye ayaklarıma dolanıyor ya. Siz sevgi mi istiyorsunuz annem?
Geçen sana saldırdılar ha.
Siz çok mu tatlısınız?
Ben bunların arasında yaşayacağım. <laughs>
<laughs> Oy. Hırlamayın ama.
Hey, tıslama.
Birbirlerinizi tıslamayın, hırlamayın. Gelin buraya. Ay onlar. Tamam paşa doydu.
O doydu.
Paşa doydu tamam. Hadi.
O yavru giremedi ya, içinde kaldı ya.
Dur gel. Gel yavruyu alalım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Nereye gitti? Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis pis pis.
Biz bir çıkalım belki girer.
Zümra şuraya dök bence biraz.
Hani köpekler yiyor ya.
Ya gel şurada dur.
O köpek bu kediyi tek lokmada yer.
Hani öbürü nereye gitti o yavru olan?
Arabanın altında.
Gel pis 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 pis. Gel. Gel. Paşa. Oğlum sen git artık. Seni öbür köpekler şey yapmasın ha. Ha anneciğim. Sen git artık annem. Seni öbür köpekler ısırmasın. Kuzum. Boğazına mı daldılar senin? Hii, tamam annem tamam.
Şaka gibi köpek nasıl saldırdı ya?
Ya acayip saldırdı ya. Ay, benim küçük paşam ya. Ama bu diğer şeyde evlerde de yiyor yani. Biraz daha yesin dur. Doymamış herhalde baksana. <laughs> Buralar kedi, köpek. Evet.
Da biliyor işini. <laughs>
Hani o yavru nerede?
Arabanın altında.
He, oradalar. Gel. Çık. Çık oradan. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gelin pis pis. <laughs> Yavrum içeriye mama döktük. Gidin yiyinsene. Sizle mi uğraşalım biz ya?
Ya siz ne kadar... Anne bunlar paşadan daha kilolu.
İçeriye mama döktük.
<laughs>
<laughs> Vallahi ya paşadan daha kilolu bunlar. Bunlara bakıyor köylüler.
Ya da sen hamile misin? Değilsin. Sen ne kadar güzel bir kedisin.
Sevgi istiyor bak.
Yumuşacık. Sen erkeksin bir de.
Zümra dikkat et bak. Ben biraz korkuyorum. Ablamın kedisi bana saldırdıktan sonra biraz tırsıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok kötü şu elime saldırmıştı biliyorsunuz. Elim neredeyse kolum ameliyatlık olacaktı. Neyse ben bir eve gireceğim. Bir sirkelere bakacağım. Ondan sonra tavuklarıma geçeceğim. Bir eve bakalım. Evin durumu ne alemde. Ay kapı biraz açık kalmış. Anam sirkelerim de çökmeye durmuş arkadaşlar. Lambayı bir yakayım. Şöyle herhalde bu anası oluyormuş dediler. Süzdürme işini ne zaman yapacağım? İyice çöksün yazmışlar. İyice hepsinin çökmesi lazım. Karıştırma artık diye karıştırmıyorum zaten, çöktü. Çökmeye durmuşlar. İyi iyi. Böyle bir iki hafta sonra da süzdürsem baksana oralar hep akıtmış. Taşmış. Bir iki hafta sonra süzdürme işlemi yapsam olur mu? Arkadaşlar.
Kuduz aşımı yeni oldum.
Isırdı değil mi? Ben sana söyledim ısırır diye.
Ama bir de hani şu kedi bir de çok tatlı. Şuna bak anne, bunu eve götürelim.
Ama ben sana dedim. Tamam dikkatli ol dedim, ısırır dedim değil mi?
Ay birden sana bakıyordum anında gel ısırdı ya. Ama kuduz aşımı daha Ramazan'da oldum.
Bakayım.
Ramazan'ın sonunda oldum kuduz aşımı.
Kuduz değil, tetanoz oldun. Kuduz aşısı.
<laughs> Kuduz olmadım mı?
<laughs>
Hayır kuduz oldum anne. Bir kere tetanoz oldum, kuduz oldum ısırıldım diye.
Değil mi? Neymiş Zümra? Her hayvanı sevmeyeceksin öyle bilmediği.
<laughs>
Ben çünkü biliyorum çabuk ısırıyor bunlar. Gel gel.
Babama söyleme.
Söyleyeceğim tabii ki de.
Ama kuduzum daha yeni oldu.
Yunus. Bu kedi Zümra'yı ısırmış. Bir şey olur mu?
Ama bir şey olmaz, kuduzum daha yeni oldum ki. Kuduz.
Hangisi?
Şu kedi
Şuradaki.
Hangisi?
erkek olan. Böyle çok pufuduk.
Ha? Ben söyledim mi?
Siz de seviyorsunuz baba tüm hayvanları.
Ama ben öyle, ben kucağıma almıyorum annemi.
Gıcık gıcık sevmiyorsunuz yani.
Çünkü biliyorum ısıracaklarını. Benim başıma geldi. Almanya'da ev kedisi bana bir saldırmıştı. Hastanelik olmuşum. O yüzden ben biraz tırsıyorum hayvanlara karşı. Neyse ben bir kümese gideceğim arkadaşlar. Neyse bir kümese bakayım ne var ne yok. Yumurta varsa toplayacağım. Hızlı hızlı böyle oraya git buraya gel. Hızlı hızlı. Anneciğim ben biraz sizden tırsıyorum ya lütfen. Tarçın gibi değilsiniz. Tarçın küçük ve çok tatlı. <laughs> Bunlar biraz fena ya. Hele şu var ya. Ay bu çok kötü. Hayır gelme. Sakın peşimden falan gelme. Ay bu köpekten korkuyorum. Bakalım Zümra Hanım da kedi ısırdı. Şimdi bir şey olur mu bilmiyorum. Benim kolum hemen uyuşup şişmeye başlamıştı. İltihap kapmıştı. Ama tetanoz aşısını Zümra olmuştu yani bu yüzden pek de bir şey olmayabilir.
Gelmeyin, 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 gel, gel, gel. Selamun aleyküm. Oy prensesleri. Oy çiçekleri. Oy sizin sularınız mı bitti? Ay normal üstüme geldi ama mecbur dolduracağım. Sularınızı dolduracağım anneciğim, tamam mı? Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Ama bir şey getirmedim ki. <laughs> Hiçbir şey getirmedim. Hadi bir dağılın bakalım. Dağılın, sizin sularınızı doldurayım. Anneciğim bir dağılın, sularınızı doldurayım. Bir yemlerinize bakayım. Gelin bakayım, hep buralar saman. Buralara yumurtlamıyorsunuz değil mi? Bastığımız gibi ezeriz yani. Yavrum sakin olun be. Bak şurası da çukur. Görüyor musunuz? Bak evet. Samandan göremedik ki çukurları. Temizlemedik ki buraları bir görelim ne var ne yok diye. Yumurta alacağım da aşkitolarım. Alabilir miyim? Ay diyorum bakayım. Korkuyorum yere falan yumurtlarlar mı diye. Acaba. Her taraf pislik içinde. Ama şu an temizleyemem ya. Havalar çok soğuk. Ben biraz dışarıya yem şey yapayım. Şunları bir sularını doldurayım. Yumurta da bu kadar arkadaşlar. İyi gene Allah'a şükür. Hiç yoktan iyidir. Heh, çık çık. Durun şu şeylerinizi bir dolduracağım. Dur. Bak bitmiş. Bak sularınız bitmiş. Sularınız. Prensesler. Sularınız bitmiş annem. Dur. Kız bir durunsana. Ana, ana sanki kıtlıktan çıkmışlar da yani suları da var. Şöyle tutacağım. Şu sularını bir doldurayım. Şu çamurlu sularını bir dakika şöyle şey yapayım. Heh, şöyle dökeyim. Çamurlu suları gitsin. Şu iki bacağımı tutayım da açılayım. Aha. Dur bakayım. Hortumun ucu nerede? Çekil. Heh. Aha, aha. Şimdi şu suları bir doldurayım. Dışarıya bakacağım annem az sonra. Bekleyin bir. Sularınızı doldurayım çünkü susuz kalmışsınız. Sularınız bitmek üzere. Heh, sen de iç al. Al iç. İç anneciğim. Ha, iç. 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 Allah'ım ya Rabbim ya. Hele şuna ya. Temiz su istiyorlar görüyorsunuz değil mi? Biraz doz. Dur şunu kapatayım da dökülmesin.
Oy. Susamışlar. Bakayım yemler ne durumda, bir yemlerini falan da kontrol edeyim. Şöyle sularını doldurdum. Biraz da dışarıya su akıtıyorum çünkü taze temiz su içmeyi seviyorlar. Herhangi bir şey var mı? Yok. Çok şükür. Bakıyorum her tarafa. Yok. İyi, Allah'a şükürler olsun. Ay. Temiz su içmeyi seviyor bunlar da, ne yapayım? Dur şimdi de. Ayakkabılarım battı. İşte. Temiz ayakkabılarla buraya gelirsem böyle oluyor. Azıcık sileyim. Heh. Buralar iyice karıştı ama gerçekten hiç şeyim yok. Bunlar da buradan su içiyormuşlar, bakar mısınız? Damlıyor ya oradan. Bakayım yem durumunuz var. Var var, yeter bu yem size. Yeter. Heh, gir oraya. İyi. Yumurtalarımı toplayıp gideyim arkadaşlar. Uçarak geliyor ya. Şu yem niye? Ay, burası böyle şey olmuş. Şurayı şöyle şey yapayım. Ha. Böyle içeriye doğru. Şunları alacağım. Bakayım şuralar hiç yumurtlama şeyleri var mı? Olur mu acaba? Yani ne bileyim. Burası o kadar saman dolu ki. Bütün samanı buraya dağıtmışlar. Görüyor musunuz? Aa, şaka gibi. Kız yavaş. Tepeme düşeceksin. Ay, her taraf mut oldu. Şöyle 13 tane yumurta. Kaç gündür gelmiyorum. Ama olsun, yetiyor bize. Bak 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 şunlara bak ya. Aa, bu horoz onlardan mı korkuyor? Horoz biraz şey geldi bana. Korkak geldi bu ara bugün. Neyse. Yemleri var. Çok fazla yem verince de yağlanıyorlar arkadaşlar, o yüzden. Gitme vakti. Gelmeyin, gelmeyin.
Şöyle yumurtalarımı aldım gidiyorum. Yunus yine bir şey yapıyor anne traktörde. Olsun, bugün bayağı iş hallettik. Farkında mısın? Bak tarçına baktık. Yavru köpeklere baktık. Geldik buradaki hayvanlara baktık. Tavuklarıma baktım. Sirkelerime baktım. Daha ne olsun? Ay şu köpeği ben... Şu köpekten korkuyorum. Biraz ilerleyeyim. Yumurtalara falan gelir de şimdi elimdeki bana saldırır. Zümra, köpek geliyor mu arkamdan? Köpek geliyor mu?
Yani bunu eve götürelim mi?
He oldu, onu da eve götürelim.
Hani bunu Sude'ye verelim.
Oldu.
Ya burnuna bak ya, burada palyaço bu ya. <laughs>
Gerçekten dalga geçme.
Kaynanam şöyle şey getirmiş. Ay şu köpekten korkuyorum ya. Hoş, hadi git. Bu bir şey yapmıyor da. Şu biraz şey ya, şundan tırsıyorum. Ay yok. Ay yenge şu köpeği yollasana ya. Korkuyorum. <laughs> Gidemeyeceğim. Ay fena bu köpek ya. Çok kötü şey yapıyor. Isırıyor çünkü. Heh. Vallahi korktum. Dur gideyim de şunları tavuklarıma vereyim. Bugün elim boş gittim ya, üzülmüştüm. Ekmeklerini çünkü köpekler yedi. O yüzden bari bir şey götüreyim de mutlu olsunlar hayvanlar. Ama dışarıya dökeceğim. Çünkü samanın içinde yiyemezler. Ay gelin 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 bahçeye bahçeye bahçeye. Haydi bahçeye. Kış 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 kış. Ay dur, ezeceğim şimdi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Zannediyorum. Ya bahçeye bahçeye. Ay dur, ayaklarına basıyorum böyle. Ay şurada bir çıkabilsem. Şurada bir çıkabilsem. Ay dur ben. Dur önce ben geçeyim. Ay bir durun, sıkıştım. Anam bir durun. Al. Üf. Anam sanki hiç görmemişler ya. Aa. Bak. Allah'ım her tarafım battı ya. Tövbe ya Rabbim. Yiyin. Deli ettiniz beni. Hiçbir hayvanı doyuramıyoruz yani. Doymuyorlar. Doymak nedir bilmiyorlar arkadaşlar. Üstüm başım hep battı tekrardan. Ayakkabılarımı güya sildim. Gene toz oldu.
Neyse hadi görüşürüz. Yemeğinizi yiyin siz. Şu ipi alayım bak boğazlarına falan dolanacak. <laughs> Hep kaldı burada. Koş sen de git. Ana bir tane tavuk kalmadı ya. Şaka gibi. O horoz. O horoz orada saklanıyor. Şşt. Şşt. Hasta mı yoksa ya? Sen hasta mısın anneciğim? Ne işin var burada? Oralarda saklanıyorsun. He? Fare falan yok değil mi burada? Hasta mı oldun sen? Ne oldu böyle tek başına şey yapıyorsun, dolaşıyorsun? Bunlar da yeşillik döktüm yiyorlar. Buralar biraz karıştı ama. Neyse artık yapacak bir şey yok. Heli. Küçücük kaldı bu. Oy oy oy. Yoruldum ha. Gerçekten yoruldum. Eve gitsem de bir dinlensem. Yunus ne yapıyor ya? Traktör aldı gitti şeye. Tarlanın içine bakayım. Tarlayı mı şey yapıyor? Biçiyor mu? Ekiyor mu? Ne? Yok, tarlayı sürüyor. Evet. Buraya da zannedersem mısır dökmüşler. De bu tavuklar yemiyor mu acaba bu mısırları? Ben olsam yerim. <laughs> Tavukların yerinde olsam yerim. Şöyle. Mısır kurutuyorlar herhalde. Acaba bunlar hayvanlar için mi yoksa yemeklik mi? Şu şekil. Bakın arkadaşlar.
Ay şu köpek gene geliyor ya. Bu köpekten gına geldi. Vallahi korkuyorum bu köpekten. Kaç gündür aklımda yaban mersinlerimin yaban mersini değil mi? Ay şunu bir açayım. Yaban neydi ya Türkçe ismi? Blaubeere'nin Türkçe adı neydi? Yaban mersini. Ay ismini unuttum. <laughs> Düşünüyorum neydi? Ay buralar ne kötü olmuş. Ay. Bu niye bu kadar küçücük kalmış? Yaban mersinlerim. Böyle mi oluyor? Normalde bunlar koca koca olması gerekiyor. Yani Almanya'dan aldığımızda bayağı Blaubeeren olarak susuz kalmış ya buralar. Gerçekten susuz kalmış. Artık yağmur falan da yağmıyor ya. Şuralara bakar mısınız? Berbat durumda. Aa, domatesler falan. Acaba şunlar tekrar budamak gerekiyor mu? Bu ağaçları. Hani kışın budamayacağım da ilkbaharda tekrardan budamam gerekiyor. Geçen sene budadım. Linç yemiştim. Çok yanlış budadım diye. Bunlar at yedi biliyorsunuz. At şunları, şu iki fidanımı mahvetti. Hele şu bahçenin haline bakar mısınız? Yani ben buraları yemin ediyorum ottan kurtaramadım ya. Defalarca kökünden söktüm attım. Artık daha uğraşmıyorum. Yoruldum. Şurada bunlar şey meyvelerim. De güller müller ne olmuş böyle? Bu güller budanacak. Of, her yer karışmış durumda ya. Üf, vallahi her yer karışmış durumda. Domateslere bak. Toplamayacağım ya. Ev domates dolu. Kaynanam alıştı buraya, daha şehre gelmiyor arkadaşlar. Sobasını kurmuş. Oh evde kimse. Sen sobasını kurmuş. Diyor ki sıcacık diyor, çayım var, yemeğim var. Da çay içmiyorum işte be. Çay bir dahaki haftaya kadar yasak. Ondan sonra başlayacağım tekrar çayamaya ya. Daha.
Geleceğim zaten gene bak burayı topladım görüyor musun? Bak pastayı topladım.
Nereye? İyi de burası şeydi, hayvanlar yemişti zaten.
Olur mu bunların içerisinde bak.
Allah köpek de geliyor.
He doğru.
Perişan etti.
Doğru.
Babaanne bu köpek de geliyor.
İyi olmuş. Ay çekil.
Gelir yemeği ekmek verirem ya.
Sahipleri yok hayvanların.
Aslında öyle
Kaynanam yemek verdikçe evin önüne geliyormuşlar.
ben yedireyim, ben yedirmezsem ölürler hepsini.
Şey, ne diyeceğim?
Kediler de geliyor.
Ama arabasını
Oh, kaynanamız sobası yanıyor. Gümbür gümbür. Ana, yemeği, çayı.
Nasıl?
Vallahi sıcacık.
Oh sıcacık, bizim ev daha soğuk.
<laughs> Sobalı evler daha güzel. Sıcak sıcak otur.
He. Reçel kaynattım, götüreyim bir tane.
Yok ya, bende reçel için. Ayva reçeli yapmış. Reçel yiyen yok yenge. Benim dolu kavanozlar. Yiyen yok. He?
Evime misafir geldi, çay iç.
<laughs> Çay içsem içer mi? Yasak bana şu an, içemem. Ama az ısınayım sobada şu an, oturayım da şöyle.
He, üstümüz.
Azıcık ısınıp da gidelim arkadaşlar. Üşüdük.
Vallahi ya. Babaanne biz bir şey yemiyoruz.
Çayına getirin mi?
Yo yo yenge, yemiyoruz.
Yok çay içmiyoruz. Annem içmiyor. Anneme çay yasak.
Bana her şey yasak.
Ben çay içmiyorum zaten.
Sen otur, hiç bisküvi.
Şöyle mi çayına için?
Vallahi bak yemiyoruz bak, yemiyoruz gel.
O çay içmiyor. Bir aydır çay içmiyor.
İçmiyorum ben yani, sen de içmiyorum dedi.
Yasak yasak.
Ben içmiyorum, yasak.
Evde de içmiyor. Yasak.
<laughs>
<laughs> Babaannem şu an sorguluyor. O ne için yasak ya?
Kaynanam da zannediyor ki onun çayını içmiyoruz ama yasak yani. Bayık. Ha, ben de cebimdeki cevizlerden kaynanama veriyorum. Meğer zulası burada. <laughs> Karının ceviz zulası varmış.
Abi nerede kuş bunu?
Ben de cebimden ceviz şey ettim, veriyorum ona.
Cebimde var.
Ama senin cevizden küçük yenge. Baksana benimkiler güzel cevizler.
Çok işte çürük çıkıyor, biliyor musun?
Evet, seninkiler çok kaliteli gözükmüyor. Benimkiler daha kaliteli.
Çok işte çürük.
<laughs> Sen bunları hep kır.
Neden?
At benim gibi buzluğa.
Kırım da ıslatan hem de kabuktan da yak.
Vallahi bak kır bunları. Zaman, bu akşama kadar burada oturuyorsun.
Gideceğim o, geleceğim de şimdi kaloriferleri yaktınız mı siz?
Kır bunları. Kayna. He, yaktık, dün yaktık.
Evet ya.
Yaktık da bir işe yaramadı yani.
Esra.
Ucundan yanıyor. Böyle sadaka verirmiş gibi fakire yaktı ucundan.
Yeter.
Nasıl işe yaramıyor Zümra? Nasıl sıcak yapıyor?
Yaramıyor. Ben üşüyorum evde vallahi.
Vallahi benim evim
Üşüyormuş.
Bir soba da bize lazım.
sıcak. Vallahi o şey geldi, heveslendiler. Tüneyin Nezahat eltiler hep buradaydı.
Yunus. <laughs> Neyse gidiyoruz arkadaşlar.
Öyle sevinirler filan, ne güzel. Ama şeker.